Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber ilanlarımız olacak. Marmara tarafından, Ege tarafından ilanlarımız olacak. 1 milyon 400'den başlayacağız. 2,5-3 milyona kadar olan yerleri sizlere tanıtmış olacağız. Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Aşağıda açıklama bölümünde var değerli dostlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmazsanız iyi olur. Eğer beğendiğiniz takdirde, eğer beğenirseniz de beğeni tuşuna basarsanız etkileşim daha fazla olmuş olur. Şimdi ilk ilanımızda sizlerle beraber başlayalım. İlk ilanımız nerede? İlk ilanımız Muğla Menteşe'de olan bir yer. Muğla Menteşe'de ilk ilanımız değerli dostlar. Hemen bakalım. İçerisinde demiş 157 metrekare olup evimizin arsası 157 metrekare demiş. İçerisinde 60 metrekare tadilatı ihtiyacı olan ev var. Yıkılıp tekrar yapı yapılabilmektedir. Elektrik su aboneliği var. Lokasyon olarak süpermarketlere, sağlık ocağına, eczaneye yürüme mesafesinde bir yerdir. Muğla merkezi 15 dakikadır demiştir. Burada bakıyoruz. Ev burası. Hemen şöyle bir alan burası. Evin alanı burası dostlar. İşte yıkılıp yenisi yapılabilir ya da tadilat yapılabilir gibi gözüküyor. Şurası ev ve ön tarafı. Şuraya giriş kapısı, bahçe giriş kapısı. Buradan içeriye giriyorsunuz. Efendim taş ev. Çok da fazla bir görüntü yok gibi ama iç kısımlardan hafif görüntüler alınmış. Evin iç kısmı bu. Evet, yani ev dendiği gibi yani yıkılıp yenisi yapılabilir ya da detaylı bir tadilata girişilmesi gerekir gibi gözüküyor. Evin dış kısmını, iç kısmını görüyorsunuz. Değerli dostlar. Ev burası zaten. Önünde de bir açık alanı var. Yani 90 metrekareye yakın bir açık alanı mevcut yani evin önünde. Evet, konumuna bir bakalım. Konumu hemen şuradan nasıl gidilirden baktığımızda konum. Şuradan aşağı iniyoruz ve geliyoruz buraya. Şuradan aşağı indik geldik. Şimdi buradan denize olan uzaklık mesafeye baktığımız zaman denize şuradan aldığımız zaman yarım saat mesafede. Şuradan Akyaka tarafına inerseniz denize bir yarım saatte denizi görebiliyorsunuz. Yollar tabi girintili çıkıntılı. Bazen buradaki mesafeler çok objektif olmayabiliyor. Buraları bilenler az çok bilir. Ona da dikkat etmek lazım. Yani yarım saati belki 40 dakika bir mesafede olabilir. Normalde yakın bir mesafe ama gördüğünüz gibi girintisi çıkıntısı fazla. Evet.
Ya şuradan da ulaşım var. Bakın 28 dakika. Şuradan da bir ulaşım var aslında. Şuraya Akyaka'ya bu taraftan da gidebiliyorsunuz. Şu yoldan. Bu yoldan gidiyorsunuz. Şurada bir kıvrım var. Burada. Burada daha fazla bir kıvrım var sanki şuradakinden. Buradan da yarım saat, oradan da yarım saatte ulaşılabiliyor gibi gözüküyor. Evet. Akyaka ya bir yarım saat uzaklıkta, yani bir yerleşim merkezine olan uzaklığınız yarım saat. Şuradan Köstekli, tabi Muğla'ya bakalım. Muğla'ya 20 dakika mesafede, bayağı aslında yakın. Muğla'ya çok da uzak değilmiş. 20 dakika uzaklıkta olan bir yer. Yani ilkokul, ortaokul, hastane olan mesafeniz 20 dakika uzaklıkta diyebiliriz. Bir de tabi burası öyle çok da küçük de bir yer değil. Aslında burada ortaokulu var. Hatta meslek okulu var. Özel meslek okulu varmış. İlkokulu, ortaokulu da vardır buranın diye düşünüyorum. Lisesi bile olabilir buranın. Bakmak lazım. Evet. Evet, Doğan diye bir yer var şu tarafta. Merkezi bir lokasyon, birçok yerden yakın aslında yani. Şurada evet, üniversitede şuradaymış. Üniversiteye olan uzaklığı ne kadar onu merak ettim. 17 dakika uzaklıkta, üniversiteye de çok da uzak değilmiş aslında yani. Üniversite burada kazananlar, çocuklarını düşünenler için. Ula var mesela. Ula da iyi bir yer biliyorsunuz. 10 dakika, 19 dakika uzaklıktaymış Ula'ya. Emlak endeksi de burada 44 bin lira, bayağı yüksek bir Aralık ayı itibariyle emlak endeksi söz konusu buranın. Yıllık endeks değişimi zaten giderek artan bir emlak değeri var. %42'ymiş buranın değerli dostlar. Evet. 1 milyon 425 bin lira tadilatı ihtiyacı olan bir yer. 157 metrekare ve ev bahçesi de mevcut. Evet, telefon numarası 541 856 00 48. İlan numarası ise 122 07 78 206 ilan numarası. Bu ilan da Balıkesir Havran'da olan bir ilan. 2 milyon 650 bin lira, 460 metrekare alanlı bir yer. 1 artı 1, 1 artı 0 bir yeri varmış buranın. Oturma alanı. Köyümüz demiş 460 metrekare arsa içerisinde. Bahçesi için baraj suyu bulunmakta. Yandaki zeytin havuzlarının bir bölümü oda olarak ilave edilebilir demiş. Havran merkeze 2 kilometre, Burhaniye merkeze 8 kilometre, havaalanına 5 kilometre mesafede. Haritada konum temsili olarak Portföyümüz sınırlı değildir demiş. Şimdiki yer burası, aslında evin yeri burası 1+0 olan yan taraftaki şu yerde elle gösterdiğim burası da zeytin havuzlarının bulunduğu yer. Yani diyor ki bu buraya ilave edilebilir. Şuraya düzenli bir şekilde ekim yapılmış görüyorsunuz. Bahçe içerisinde şurada da beton açılmış. Betonla burada yürüme yolu yapılmış. Bahçe duvarları da gayet düzgün ve düzenli bir şekilde yapılmış. Görüyorsunuz. Aslında titizlikle yapılmış yani. Demek ki duvarın bile düzgün yapılması yerin havasını değiştirebiliyor. Öyle safsaklayarak yapılan bir duvar yerine böyle yapılan bir duvar emlakın değerini de arttırır yani, onu söylemiş olayım. Buradan içeriye giriyorsunuz. Burada demir bir kapısı var. Evet. Bu 1+0 olan yer burası. Efendim. Devam ediyoruz. Mutfak kısmı zaten hepsi aynı oda içerisinde. Bu da işte zeytin havuzlarının olduğu yer. Yani burası oraya ilave edilebilir denmiş. Aslında burası bir nebze o düşünülerek de tasarlanmış biraz. Çünkü buradaki şu tuğlalar mesela görmüş olduğunuz tuğlalar ev için güzel bir dekor aslında. Yani buraya hiç dokunmadan temizlenerek ondan sonra yere laminat, burası doldurularak çatısı tabii yine masraf olur. Yani bir yere eve çevirmek öyle kolay bir şey değil tabii ki. Yine masraflarınız olacaktır yani. Yani burası evin önünde küçük veranda alanı, oturma alanı oluşturulmuş. Mutfağın yanındaki alan burası lavabo, banyo alanı. Evet. Şurası da bahçe kısmı. Evet, devam ediyoruz. Durum budur yani. Büyükdere denen yer burası. Hemen şuradan şuraya geldik. Denize yakın 23 dakikada denizdesiniz. Akçay tarafında 25 dakikada Akçay tarafındasınız. Yani denize yakın 23-25 dakika arası yerde şurası. Büyükdere mevki denen yer burası. Efendim yani Havran'ın merkezine de çok yakın bir yer burası. Şöyle baktığımızda Havran merkeze 5-6 dakika mesafede olan bir yer. Havran merkeze 5-6 dakika. Yani tüm ihtiyaçlarınızı gidereceğiniz yer 5-6 dakikalık bir mesafede. O yüzden lokasyonu iyi, güzel gibi görünüyor. 1.650.000 lira bu yerin fiyatı.
Telefon numarası 535 298 68. İlan numarası ise 109 450 18 58 ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz dostlar. Tekirdağ Marmara Ereğlisi'nde bir yer. 2 milyon 675 bin lira olan bir yer burası da. 180 metrekare alana sahip olan bir yer. 180 metrekare alana sahip. Ya kutu gibi yapılmış ve müstakil tapulu olan bir yer. 2+1 arsa içinde müstakil tek katlı, her şey tam hazır bir yer. Yani güzel butik bir bahçesi var. Buradan yürüme alanı, eve doğru giriş yapıyorsunuz. Yerde burası 2+1. Bir de yanında bitişik nizam bir tane daha yer var benim gördüğüm burada. Burası bu şekilde parsellenmiş. Etrafında da evler var. Bakın şurada var. Villalar var etrafında. Evet, giriş kısmı burası zaten. Evin bir odası bu. Mutfak kısmı bu. İki oda bir salon. Şurası bir oda, bir oda burası herhalde. Bir oda da burası. Evet, burası ön taraf, evin ön tarafı. Yani veranda kısmı dediğimiz yer. Efendim. Evet. Banyo kısmı ya zaten hepsi sıfır yapılmış. Yani ev bu şekilde 2 milyon 675 bin lira denmiş ki burada bence ciddi bir pazarlık yapılabilir diye düşünüyorum. Ben ciddi bir pazarlık olabilir gibi geliyor bana burası için. Efendim 2 milyon 675 bin lira konumuna bakalım. Konumu da gördüğünüz gibi Marmara Ereğlisi şurada denize çok yakın bir konumda burası. Ya burada zaten Marmara Ereğlisi şu şekilde gidiyor zaten. Kıyı şeridi bu şekilde gidiyor. Bulvar var şurada. Ya merkezi bir lokasyon burası yani. İstanbul'a da olan uzaklığı tahminim 1-1,5 saat arasıdır buranın diye düşünüyorum. Evet, 1 saat 25 dakika demiş ki yani trafiği ele almasanız burası normal saatlerde yani 1,5 saat falan demiş. Yani 1-1,5 saat arasında gidilir herhalde burası. 1 ile 1,5 saat arası gidilir. İstanbul'a çok uzak bir mesafe değil yani. Evet. Emlak endeksi buranın 23.000 lira. Yani artan bir emlak endeksi var ama. Giderek artan bir emlak endeksi söz konusu. Buranın 2 milyon 675 bin lira denmiş buraya. 180 metrekare alanlı bir yer. İlan numarası 122 30 20 63. Telefon numarası 533 275 59 76 telefon numarası. Tekirdağ Marmara Ereğlisi.
Evet. 180 metrekare yine aynı demin gösterdiğim ilana yakın bir ilan burası da. 2750 çocuk havuzlu fırsat eşyalı bir yer demiş. Çocuk havuzu da var demiş. Evet, eşyalı da veriliyormuş. Geniş bahçesi var. Burada zaten konumlarını anlatmış. Çok da önemli değil. Şimdi buradan değerlendirelim. Şirin bir giriş yapılmaya çalışılmış. Şuralar bakın güzel taşlarla donatılmış ve ortasına parke taşlar konmuş. Güzel bir hava oluşturmuş. Şuralarda da yürüme alanları oluşturulmuş. Şurada bir gördüğünüz güzel içerisinde oturup salınacağınız bir şey var. Evde bu şekilde. Yani özenle bazı şeyler yapılmış burada. Ufak bir taş yol yapılmış burada ama sağlı sollu tabii mevsim gereği herhalde kurumuş bunlar. Buralarda bir şeyler ekip biçmişler. Duvar kısmı gayet nizam ve intizamlı görüyorsunuz. Bakın şu oturma grubu bile çok ciddi bir para. Yani araştırıp baksanız tahmininizin üzerinde bir para çıkabilir. Yani şu oturma grupları da çok ucuz değil. Burada bir barbekü alanı mevcut. Evet, burası evin iç kısmı. Eşyalarıyla beraber olması iyi, güzel. Bakın bu salon kısmı aynı mutfakla bitişik zaten. Yani bu evi yapan biraz kendi zevk ve isteğine göre yapılmış gibi görünüyor. Evet, şöyle baktığımız zaman burası banyo kısmı. Evet, burası da çocuk havuzu. Konumuna baktığımızda yine bakın nerede? Marmara Ereğlisi'nin ilerisinde hafif. Yine İstanbul'a 1-1,5 saat mesafede. Deminki şu bulvarın bu taraflarındaydı. Şu taraflarında. Şimdi bu da bu tarafında. Hemen hemen lokasyon olarak aynı deminki ilanla aynı lokasyonda bir yer. Burası da ilkokul, lise, ortaokul sıkıntısının olmayacağı bir yer yani. İstanbul'a da 1-1,5 saat mesafede olan bir yer Marmara Ereğlisi'nde. Evet. Burada da 180 metrekare demiştik. Telefon numarasını verelim. 533 599 59 18. İlan numarası 122 08 08 768 ilan numarası. Gelelim bu ilana. Balıkesir Havran'da 2 milyon 800 bin lira demiş. 222 metrekare alanlı bir yer, 2+1.
olan bir yer. İki bahçeli, kendine ait demiş. Doğalgaz kapıda, geniş kullanım alanı, yüksek giriş, önü tamamen açık, düzenli. Üzerine kat atılabilir denmiş dostlar. Şimdi ev burası. Evet, şurası da bahçe alanı. Evin içi. Yani yerlere bir laminat tabii ki döşetmek lazım ama öyle tadilatlık bir şey çok gözükmüyor. Burası mutfak kısmı. Evet, banyo, lavabo, hol. Burası bahçe kısmının bir bölümü. Burası da ön kısmı, zaten görmüştük. Asma ağacı var. Burada meyve ağacı var. Bu da diğer yan tarafı anladığım kadarıyla. Arka tarafı olabilir. Evet. Bu da diğer mutfak. İki tane ev var buranın içerisinde. Orada da iki demişti. Gördüğüm kadarıyla. Bu da diğer bir mutfak. Evet, burası gayet genişmiş yani. Diğer eve göre daha donanımlı, daha güzel bir ev burası. Evet. Evet, iki tane ev var burada dostlar. Evet, iki ev mevcut. Ben anladığım kadarıyla iki ev 2 milyon 800 bin lira diye anladım ben. Yine arayıp bir öğrenmek lazım. Yani bir bahçe. Havran'da 222 metrekare alanlı bir yer. Havran da burası. Zaten Havran'ın merkezinde. Havran denize çok yakın olan bir yer. Biliyorsunuz zaten yakın olduğunu. Şuradan alıyorum. Tutuyorum, buraya getiriyorum. Aldım, getirdim. Şuradan şurası Akçay 22 dakika uzaklıkta. Evet, Akçay'ın kendisi 22 dakika uzaklıkta. Denize olan uzaklığınız 22 dakika uzaklıkta. Emlak endeksi 25 bin lira metrekare fiyatı. Bir yılda %44'lük bir emlak artışı olmuş. Hızlı bir artış olmuş. Emlak artışı. Telefon numarası 536 784 01 44. İlan numarası 120 748 07 53 ilan numarası. Balıkesir Gönen'de bir yer. 2 adet köy evi var. 1000 metrekare alanlı bir yer. 1000 metrekare alanlı 2 adet köy evi olan bir yer burası. Müstakil tapudur. 1000 metrekare yola yakın evimiz taş temellidir. 2+1 durumdadır. Evin yanında doğa manzaralı teras alanı var. Tapuda ev kayıtlı geçmektedir. Elektrik su var. Köyün en hakim tepesi bahçesinde çeşitli meyve ağaçları, üzüm, elma, armut meyveleri vesaire var demiş. Gönen'e 800 kilometre uzaklıktadır demiş.
Evet. Yer de burası. Evin biri burası, biri de şurada. Evet. Yeşillik köy, yeşillik bir köy. Evin içerisi de gayet makul duruyor yani. Evet, şuralara ufak tefek dokunuşlar yapılacak. Şu mutfak kısmına yapılması gerekiyor. Odalar, lavabosu. Diğer eski ev de burası. Yani bu iki ev, bir demin gösterdim. Bu da eski ev satılık. Yemyeşil olan bir yer yani. Şurada da evler var. Bakın öbek öbek. Şurada yeni yapılan. Burada da yeni yapılmış mesela. Evet. Yani evlerin arası da geniş bayağı. Ya böyle olması güzel. Bazen çok iç içe oluyor. Köy yeri ama bütün evler iç içe. Hafif arada mesafeler var. Görüyorsunuz evler arasında. Bu ayrı bir ferahlık veriyor. Eğimli bir yer burası. Evet, ormanlık bir yer. Bayağı da bir resim var burada anladığım kadarıyla. Evet. Şimdi bakalım konumuna bakalım. İstanbul'dan 4 saat mesafede, 3,5-4 saat arası diyebiliriz. Geldik buraya. Efendim buraya geldik. Gönen. Denizi görme mesafesi 40 dakika. Denizi görme mesafesi 40 dakika buradan. Gönen'in merkezine olan uzaklık neymiş ona bakalım. Gönen'in merkezine olan uzaklık şuradan geldiğin zaman 18 dakika. 18 dakikada Gönen'in merkezine ulaşabiliyorsunuz. Yani tüm ihtiyaçlarınızı gidereceğiniz hastane, ilkokul, ortaokul, lise mesafesi 18 dakikaymış değerli dostlar. Evet, Balıkesir 17 Eylül Üniversitesi. Bak buradaymış. Meslek Yüksekokulu varmış burada. Gönen Meslek Yüksekokulu şehrin biraz dışında. Evet. Durum bu. Değerli dostlar. Evet. Neydi bu? 1000 metrekare alanda gayet makul. Oldu mu böyle olacak. Köy yerinde aldığınız zaman 1000 metrekareden aşağı. Hadi 500'de, hadi 500 bin arası sizi daha çok ferahlatır diye düşünüyorum. Telefon numarası 530 159 28 13. İlan numarası 118 522 522 22 93. Evet.
2 milyon 800 bin lira, bir daha hatırlatmış olayım. Balıkesir Marmara Avşa adasında bir yer. 470 metrekare alanında 2 milyon 950 bin lira olan bir yer. Burası Avşa Adası'nda. Manastır Koyu'nda satılık 2+1 demiş. Avşa Adası Manastır Koyu'nda bulunan 2+1 125 metrekare neti olup 470 metrekare arsa içerisinde. Evimiz adanın kalabalığından uzak, sessiz sakin bir aile ortamındadır. Denize yürüme mesafesinde olan evimiz Avşa merkeze 1,5 kilometre, Beyaz Saray Koyu'na 700 metre, kıyı koylarına 50 metredir demiş. Evet, 470 metrekare alanlı olan bir yer. Baktığınız zaman yerin konumu da Avşa Adası'nda burası yani. Yer burası. Kendini adanın ıssızlığına atmak isteyenler için ideal bir yer yani. Bırakın beni adada yaşayacağım diyenler için ideal bir yer. Nereden? Bu İstanbul tabii ki Yeni Kapı'dan şuradan binince buraya tahminim deniz otobüsleri var. Yani Marmara Adası'ndan buraya aktarmalı muhakkak vardır diye düşünüyorum ya. Detaylı bakmadım, var da vardır yani. Ya Yeni Kapı'dan gelir ya atıyorum karşıdan Kadıköy tarafından olabilir. Yani birçok yerden buraya ulaşım vardır ya. Evet. Avşa Adası'nda 2 milyon 950 bin lira olan bir yer. Ha, yeri görmedik değil mi ya? Yer de burası arkadaşlar. Dostlar. Bakın tek kat üzerine. Etrafı da çevrilebilir. Burada çevrilmemiş. Bakın yanında villalar var. Evde gayet güzel. Bakın pencereleri görüyor musunuz? Yani her taraf neredeyse pencere, duvar görünmüyor yani. Yapacaksanız tek katlı bence bu şekilde olacak. Bakın. Koca koca pencere, içerisi böyle aydınlığa boğulacak yani. Bakın evin önünde çiçekler çok güzel. Burada bir oturma alanı oluşturulmuş çiçekler içerisinde. Şurada bir oturma alanı, verandası var. Burası evin iç kısmı, odaları. Evet. Parke görünümlü taşlar bunlar anladığım kadarıyla. Evet. Şunlar, devam ediyoruz. Mutfak gayet güzel, büyük ve ada da var mutfağın içerisinde. Bakın şurada bir ada var. Evet. Gayet güzel büyük bir mutfak. Burası oturma alanı. Yani burayı yapan kendi zevkine göre çocuk odası Adadan konumlar. Bu etrafı çevrilmemiş ama bu 470 küsür metrekare olduğu için etrafını da alınca çevirirsiniz. Buna göre güzel, hoş bir alan oluşturursunuz diye düşünüyorum. 2 milyon 950 bin lira. Fiyatta bence pazarlık yapabilirsiniz burada. Değerli dostlar, 470 metrekare alanlı bir yer. Burada tabi detaylı olarak şeyi göstermiyorum. Çünkü ada olduğu için yani yok yani marketidir bilmem her şey çok yakın zaten. Şurada Avşa'nın merkezi burası. Buradan burası yani. Merkez çok yakın zaten. Arabayla 2-3 dakikada gidersiniz. Tüm ihtiyaçlarınızı giderirsiniz yani. Evet. Bu emlak endeksi de 32 bin liraymış. Bir yılda %48 artmış emlak burada. Telefon numarası 541 138 09 98. İlan numarası 111 926 20 82 ilan numarası buranın. Evet. İlan numarası. Evet. Bergama Örenli mahallesinde satılık taş ev. Bu da son ilanımız. 323 metrekare alanlı bir yer. 2 milyon 950 bin lira denmiş. Buraya 2+1 özel kullanımlı geniş bahçeli doğa ile iç içe modern dokunuşlarla restore edilmiş özgün taş duvarlar demiş bir yer. Ve burası dışarıdan bu şekilde bahçe kısmı. Evet, nar galiba burası. Nar. Buradan bir merdiven var yukarıya doğru. Evin yeri burası. Yan tarafı. Evet. Evin iç kısmı. Evet. Mutfağı falan. Bir odası burası. Yatak odası içeride. Diğer oda burada. Evet. Şurası da farklı bir yer. Buradan merdivenle buraya iniş var. Efendim. Evet, bahçe alanı da burası. Buradan yukarıya çıkıp buraya geliniyor anladığım kadarıyla. Burada bahçe alanı. Duvarlar çevrilmiş etrafı. Burada demir kapısı. Şurada bir oturma alanı oluşturmuş. Görüyor musunuz? Ocağın başında bir oturma alanı oluşturulmuş şöyle. Evet, bu kadar resimler. 2 milyon 950 bin lira Bergama'da. Peki Bergama'nın Örenli şurasındaymış. Şimdi haritada bakalım.
Buradan aldım, geldim buraya. Bergama'ya olan uzaklık ne kadar? 16 dakika. Bergama'ya 16 dakika uzaklıkta burası. Yakın, Bergama'ya yakın yani. İlkokul, ortaokul, lise, hastane olan uzaklığınız 15 ile 20 dakika arası diyebiliriz burada yani. Örenli dediğimiz yerde şu mevki burası. Evet. Buranın durumu bu. Telefon numarası 554 243 66 88, ilan numarası 121 776 70 05 ilan numarası. Evet, 323 metrekare alanlı, içi yapılı olan, 2 milyon 950 bin lira olan, Bergama'ya 15-20 dakika arası mesafesi olan bir yer. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli dostlar. Tekrar hatırlatayım. Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.